Viyana Belediyesi'nden vatandaşa bin euroya kadar enerji yardımı. Haziran ayında üç yüz euroya kadar yardımlar düşük gelirli ailelere yapıldı. Aralık ayında ise belirli bir limit konuldu. Yıllık gelire göre iki yüz euro enerji yardımı yapıldı. Üçüncü paket ise beş yüz euroluk elektrik faturalarınız veyahut enerji faturalarınızı Viyana Belediyesi ödüyor efendim. Başvuru tarihleri de otuz bir Haziran iki bin yirmi üç tarihine kadar uzatıldı. Eğer enerji faturası ödeyemediyseniz ve şartları karşılıyorsanız M A kırk Sosyal Merkeze başvuruda bulunabilirsiniz.
Avusturya haberlerinin doğru ve güvenilir adresi Utkan T V.
Viyana'da beş yüz euroya kadar enerji yardım başvuruları otuz Haziran iki bin yirmi üçe kadar uzatıldı. Viyana Belediyesi mevcut enflasyonu ve artan enerji fiyatlarını yumuşatmak için geçen yıl bir dizi önlemler aldı. Energieunterstützung Plus adı altında beş yüz euroya kadar enerji yardımları bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde başlamıştı. Düşük gelirli Viyanalılar tahmini iki yüz bin hane otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihine kadar wien nokta g v nokta a t adresinden ödenmemiş faturaları ile çevrim içi olarak başvuru yapabilir. beş yüz euroluk yardımdan kimler faydalanabilir? Gelir sınırı var mı? Asgari gelir yardımı alanlar, konut yardımından yararlananlar, G İ S ücretinden muaf olan kişiler, işsizlik maaşı alanlar, acil yardım alanlar, eğitim ödeneği alanlar, kısmi emeklilik ödeneği alanlar, yaşam standartlarına erişim için verilen köprü yardımlarından yararlananlar, hastalık parası alanlar, entegrasyon ödeneği alanlar faydalanabilecekler. Başvurular ne zaman başladı? bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde başvurular başladı. Son başvuru tarihi ne zamana kadar yapılmalı? otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihine kadar başvurularınızı yapmanız gerekiyor. Enerji yardım tutarına kadar maksimum finansman miktarı hane başına beş yüz eurodur. Tüm faturalarda geçerli olacak mı? Isıtma, sıcak su, elektrik ve gaz ile bağlantılı enerji maliyetleri için başvurularınızı yapabilirsiniz. Elektrik ve gaz tedarikçim ayrı ayrı iki defa başvuru yapabilir miyim? Tedarikçiniz ayrı ayrı ise diğer ödenmemiş fatura için de başvuruda bulunabilirsiniz. Faturalar kendi adıma değil, ne yapmalıyım? Yalnızca adınıza olan faturaları gönderebilirsiniz. Fatura hanenin başka bir üyesine ait ise o kişi başvurmak zorundadır.
Ödemeler kime ve ne zaman yapılacak? Bir kupon veya nakit para almıyorsunuz. Şartlar uygun görüldükten sonra enerji tedarikçinize doğrudan ödeme yapılacaktır. İnternet erişiminden anlamayanlar ne yapacak? M A kırk Sosyal Yardım Merkezi'ne giderekten şahsi olarak da başvuru yapma imkanınız bulunmaktadır. Energieunterstützung Plus hakkında daha fazla bilgi almak için alt bantta yazılı olan web sitesini ziyaret edebilirsiniz.
Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan T V'de. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Daha fazla video izlemek için Utkan T V kanalımıza abone olabilirsiniz. İlk izleyen olabilmek için bildirimleri açabilirsiniz. Utkan T V. Utkan T V.